Efendim <clears throat> sağ ol hocam, Allah razı olsun. Ormus GMS kullanıyorum. Boğazımdaki şişlikler iyileşti. Çok iyi geldi. Üçüncü siparişi verdim. Onlarla beraber birlikte enginar, zencefil, çörek otu yağı kullanıyoruz. Ekinezya ailecek tahliller düzelmiş. Kanımdaki virüs kalmamış. O kanada virüs kalmamış. Maşallah maşallah. Tahlilleri özelden gönderebilirim. Allah sağlık, uzun ömür versin. Sağ ol. Maşallah. Kanımda virüs kalmadı diyor. Ormus GMS, zencefil, ekinezya kullanıyorum diyor. Çok güzel. Geçen Serkan Bey'in videosu vardı. Sabah düşmüş, bayılmış. İş yerindeki arkadaşlar aramış. Telefonuna ulaşamayınca bir şey geldi başına diye gitmişler evine. Kapıyı zorla açmışlar, girmişler, bakmışlar ki adam baygın. Almışlar götürmüşler hastaneye. Ateşi var. Efendim, öksürük, tıksırık, ishal, eklem ağrıları hepsi korona ama böyle ağır bir vaka olmadığı için kendine gelince demişler ki ağır vaka değil, gidebilirsin. Evinde karantina ayarla. 7 gün durmadan su gibi boşaltıyor. Ormus GMS kullanmış, bir haftada hiçbir şey kalmamış. Yani GMS set yani Ekinezya, Afrika sarısı vesaire. Bir haftada kendine gelmiş. Çok şükür diyor, iyileştim. Tekrar işbaşı yapmış. Videosu var, isteyen bakabilir. Ama bu tür videoları yayınlayamıyoruz. Neden? Sansürlüyorlar hemen. Şu malum makamları rahatsız ediyor şeylere. Dünya Yahudi lobisi.